Evet sevgili arkadaşlar, merhaba. 12-13 günlük bir ayrılıktan sonra tekrar kümesimize geldik. Bir Kocaeli ziyaretimiz olmuştu. Direkt kümese uğradık. Tavuklarımızın kümesine henüz girmedik. Beraber bakalım dedik. Bizim köpeğimiz görünmüyor. Bu komşunun köpeği bu buralarda ama bizim baron henüz gelmedi bizi karşılamaya. Biz önce civcivlerimize bir bakalım. İnşallah herhangi bir sıkıntı yoktur. Buralar niye ıslanmış ki? Allah Allah. Evet. Oo maşallah. Büyümüşler biraz daha. 13 gün oldu. 13 günde çok değişmişler. Ay, şunlara bak. <laughs> Renkleri de değişmiş. İyi maşallah. Bunlar iyi şimdilik. Kümesimizde emanet ettik ama bir şey olmuş herhalde. Buralara su basmış gibi, ıslanmış gibi yerler. Yumurtayı niye aşağıya yumurtlamış bunlar? Evet. Evet, yumurtalarımız. Allah Allah. Komşumuza emanet etmiştik burayı. Talaşı kaldırmış herhalde, gübre sermiş alt yere. <laughs> Bana hiçbir şey söylemedi. Evet, gübre sermiş yere. Diyorum bir değişiklik var kümeste. Ben de şaşırdım. Evet, sularımız var. Yemleri az kalmış. Ben bunlara bir yem vereyim. 13 günden sonra bir ellerimle besleyeyim bakalım. Ya evet. Civcivlerimiz çıktı mı dışarıya? Bak bu ne, baksana ne paçaları falan ne hale gelmiş, ne renkleri falan çok şey olmuş. Allah Allah. Maşallah maşallah. İyi. Diğer tavukları da salalım, bir de yemlerini dolduralım bunların. Görüşmek üzere arkadaşlar.